Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı inanılmaz kolay olan şahane bir bere yapımı tarif edeceğim. Şöyle beremizi yakından görelim. O kadar güzel oldu ki tığ işi değil de sanki şişle çalışılmış gibi. Bakar mısınız modelin güzelliğine? Bu böyle başa oturan bir bere. Çok güzel oldu. Bunu ben yetişkin erkek için hazırladım. Sizler kızlar için de hazırlayabilirsiniz. Batik bir iplik kullandım. Sizler istediğiniz renklerdeki iplerle, tek renk olabilir, kek ipler olabilir. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Bu bereyi ben böyle sade olarak hazırladım. Direkt başa takılıyor. Bu şekilde kullanılacak. İsterseniz katlamalı olarak çalışabilirsiniz. Yine bütün detayları video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şöyle tepe kısmını göstermek istiyorum. Muhteşem oldu. Sizler isterseniz bakın tepe kısmına da pompon takarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı oldu. Çok çabuk ilerliyor. Kalın iplik kullandığım için ben bu atkı ve bereyi yarım günde örüp hazırladım. Özellikle örgüye ilk kez başlayanlar varsa, ilk kez bu tarz bir proje hazırlayanlar olacaksa aramızda mutlaka kalın iplerle çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü kalın iplerle çalıştığımız zaman çok çabuk bitiyor örgüler. Yani nasıl başladım, nasıl bittim dediğim gibi hatırlamıyorum bile. Çok keyifliydi. Umarım sizler de keyif alarak çalışırsınız. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim. İçime sinen çok güzel bir atkı ve bere takımı oldu. Atkıyı da daha önceden sizlerle paylaşmıştım. Tarifinin linkini aşağı açıklama kısmına eklerim. Atkımızın tarifine de aşağıdaki linkten bakabilirsiniz. Tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bere tarifimize geçelim. Örgüm için ihraç fazlası bir iplik kullanacağım. Bu ipi satın aldığım zaman üzerinde etiket yoktu. Bu yüzden ip hakkında detaylı bilgi veremiyorum ama Türkiye ip konusunda çok zengin. Birçok markada buna yakın muadil ip bulabileceğinizi düşünüyorum. İp hakkında bilgi vermek gerekirse bu tarz bir örgüde, yani çok çabuk örüp bitirmek istediğiniz örgülerde hafif dokulu kalın iplikler tercih etmenizi tavsiye ederim. Ve içeriğinin yün olmasına dikkat edin. Yün olduğu zaman hem sağlıklı hem uzun ömürlü hem de sıcak tutacak bir ürün elde etmiş olursunuz. İçeriği akrilik olan ürünlerden kaçmanızı tavsiye ederim. Ya da akrilik oranı en az olanlarını tercih etmenizi tavsiye ederim. Şöyle kullandığım ipin dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın, kalın dokulu bir iplik ve hafif bir iplik, ağır bir iplik değil. Kullandığım tığ numaram da 7 milim. Burada ipin içeriği, markası hiç fark etmez. Burada ben batik bir iplik kullandım. Sizler tek renk kullanabilirsiniz. Birkaç rengi bir araya getirerek örebilirsiniz. Ya da kek ipler tercih edebilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış.
Burada dediğim gibi ipin markası hiç önemli değil. Ne kadar ip gideceği de sorulacaktır. Yapacağınız ürüne göre şimdi burada iplerin metrajı değişeceği için markadan markaya ipin inceliğine, kalınlığına, içeriğine göre metresi değişeceği için gidecek ip sayısı da farklılaşacaktır. Burada şu markadan şu kadar ip gider diyemiyorum maalesef. Bunu ip satın aldığınız yere sorarak da daha doğru bir bilgi elde etmiş olursunuz. Çünkü satan yer metresini bildiği için tahmini size bir sayı söyleyecektir. Örneğin bir atkı ya da bir bere ördüğünüz zaman şu kadar ip gidecektir. Alacağınız markaya göre bunu sizlere tahmini bir sayı verecektir. Alacağınız yere sorarsanız sizlere yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu örgüyü yaparken de çok sıkı sıkı yapmamak gerekiyor. İpinize ve örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre eğer çok sıkı örüyorsanız 7 milim değil, örneğin böyle bir ipte, bunu örnek olarak söylüyorum, 7 milim değil 8-9 milim de kullanabilirsiniz. Eğer eliniz çok sıkıysa örgünün düzgün düşebilmesi için ya da hangi ipi hangi tığ numarası kullanılır hiç bilmiyorsunuz. İlk kez bu tarz bir örgü yapacaksanız eğer ipinizden elinizde hangi tığ var bilemiyorum. İpinizden bir parça örersiniz. Örgü güzel duruyorsa, yumuşak, istediğiniz dokuda duruyorsa bir parça deneyimleyerek de kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Çünkü ilk kez örenler eli sıkı mı gevşek mi bunu bilemeyeceği için mutlaka küçük bir parçada modeli denemeli. Ona göre tığ numaranızı belirlemelisiniz. Bunu da söyledikten sonra artık tarifimize geçebiliriz. Beremizi tarif etmek için daha açık renkli, bakın ince bir iplik kullanacağım. Tığ numaram da 5 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Örmeye başlamadan önce burada birazcık ip bırakmamız gerekiyor. Hemen yaklaşık bir 15-20 santim kadar ip bırakalım. Yuvamızı oluşturuyoruz. Bakın ipimizi bu şekilde katladık. İlk zincirimizi çekiyoruz. Zincirimizi oluşturduk. Burada zinciri kilit yapmıyoruz. Bu zincirde kullanacağımız için. Burada ben 22 artı 6 tane zincir çektim. Yani toplamda 28 tane zincir çekerek beremi hazırladım. Beremin boyu 22 santim. Şöyle katladığım zaman da eni 24 santim oldu. Yani 48 santim oldu eni de. Bunu sizler istediğiniz ölçülerde ayarlayabilirsiniz. Benim berem böyle bakın bitirdiğim zaman başa oturan bir bere olacak. Şöyle katlamalı bir bere de yapabilirsiniz. Zincir sayısını artırarak burada ben 22 artı 6 zincir yaptım. Yani sık iğne yaptım. Toplamda 29 tane zincirle başlangıç yapmış oldum. Sizler kaç tane zincirle başlayacağınızı bilmiyorsanız, ipiniz inceliği kalınlığı benim ördüğümden farklıysa eğer, bakın burada zincirlerinizi fazla fazla çekersiniz. İstediğiniz ölçüye gelene kadar örersiniz. Burada artan zincir olursa sonradan sökerek de burayı tamamlayabilirsiniz. Yani bu artan zincir bizim için problem teşkil etmeyecek. Bunu da belirtmekte fayda var. Çünkü en son bu iple bu tepe kısmı toplamış olacağız.
Burada dediğim gibi başa oturan bir bere yapıyorum. Bu yetişkin için bir bere. Sizler bu ölçüyü çocuklara göre de rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Ya da daha önceden elinizde kullanmış olduğunuz bir bereniz varsa o bereye ölçerek de yapabilirsiniz. Ya da internetten yetişkin için, çocuk için bere ölçülerine de bakarak bu bereyi çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi burada zincirlerimizi çekiyoruz. Burada önemli olan ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde zincirlerimizi ayarlıyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde zincirlerimizi çekelim. Burada küçük bir örnek anlatacağım için bu kadar zincir benim için yeterli. Burada zincirlerimizin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyoruz. Arkada bulunan kesik çizgilere batacağız. Yani şu noktalara batarak örgümüzü tamamlayacağız. Burada bakın son ördüğümüz zinciri bırakıyoruz. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batarak direkt ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz var, doladık. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne örüyoruz. Bakın burada V noktası var. Şöyle baktığımız zaman sık iğnenin V noktası var. Ya da kafamız hiç karışmasın diyorsanız eğer burada bakın 1, 2 çizgi var. Bu ikinci çizgi, şu birinci çizgi, bu da ikinci çizgi. İkinci çizgiye batıyorum. Sıradaki zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. İlmek çıkardım. 3 ilmeğim var. Doladım. Üçünü tek seferde topluyorum. Şimdi böyle baktığım zaman 1, 2, 3 tane kesik çizgi var bakın. 1, 2, 3. Burada 1, 2, 3. önde duran çizgiye batıyorum. Sıradaki zincire batıp ilmek çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. 3'ünü tek seferde topluyorum. Tekrar 1, 2, 3. çizgiye bakın. Hep bu noktaya batarak sıradaki zincire batıyorum. İlmek çıkarıp 3'ünü tek seferde toplayarak sık iğnemi örmüş oluyorum. Bakın burada aslında sık iğnenin önde kalan V noktasında kalan kanadına batıyoruz bakın. 3. çizgiye batıyoruz. Sıradaki zincire batıp ilmek çıkarıp 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Şimdi ben burada sık iğneleri, zincirleri hiç saymadım. Sonda 6 tane zincir kalacak şekilde sık iğnelerimi örüyorum. Ama sizler yapacağınız ölçüyü, sayıyı bilmiyorsanız eğer burada ne yapmanız gerekiyor? Bunu hemen sizlerle paylaşacağım. Burada ben kalın ip olduğu için 6 tane zincir bıraktım bakın. 2, 4, 6 tane zincir bıraktım. Kalın ip olduğu için, ama şu elimdeki iple çalışacak olsaydım eğer burada yaklaşık 10 tane ya da 8 tane bırakırdım. İnce ipte bu bırakacağım zincir sayısı daha fazla olurdu. Burada bırakacağımız zincir sayısı 2'nin katları şeklinde olmalı. Çünkü biz burada şimdi sırayı öreceğiz bu uca kadar. Bu uca geldikten sonra tekrar dönüp buradaki uca geleceğiz. Buraya geldiğimiz zaman sıra sonunda burada 2 tane zinciri tekrar örgümüze dahil edeceğiz. Dahil ettiğimiz zaman bakın Şöyle bir kavis oluşuyor. Burada bıraktığımız zincirleri sonradan örgümüze dahil edeceğiz. İkişer ikişer dahil edeceğimiz için bu örgü, yani buradaki bırakacağımız zincir sayısı 2'nin katları şeklinde olmalı. Kalın ipte ben 6 tane zincir bıraktım. İpim ince olsaydı bu sayı daha fazla olacaktı. Örneğin benim kullandığım ipten daha kalın bir iplik kullanıyorsanız sizin sayınız 6 değil, daha kalın iplerle, yani örneğin 10 gibi 12 numara tığla örülebilecek kalın iplerle örüyorsanız burası 6 fazla olabilirdi. 4 dahi bırakabilirdiniz. Bu sayıyı sizler kendinize göre belirlemeniz gerekiyor. Burada benim şu bıraktığım zincir sayısını nasıl belirledim? Burada istediğim boyuta gelene kadar bakın burada sık iğnelerimi ördüm. 6 tane zinciri bırakıp bu 6 tane zinciri örgüme dahil edene kadar örmeye devam ettim. Burada 1, 2, 3 dilim eklenmiş oldu. Bu da bana bakın ölçtüğüm zaman 22 santimi verdi. Şu son nokta, yani bu ilk dilimi ördüğüm zaman beremin boyunu bulmuş oluyorum. Boyunu bulduktan sonra enini ölçüyorum. Enine göre kaç dilim yapmam gerekiyor? Zaten bunu rahat bir şekilde oturtuyorum. Boyunu ayarladıktan sonra hiç boyuyla uğraşmak istemiyorum. Ben burada yaklaşık bir 10-12 tane zincir bırakayım. Eğer ipiniz inceyse 10-12 tane, kalınsa 6 ile 8 arası olabilir kalın iplerinize göre. Bunu bırakırsınız. Boyu benim için önemli değil. Ben sonradan katlarım diye düşünüyorsanız eğer, böyle sonradan artan parça olursa başınıza ölçtüğünüz zaman beri çok böyle aşağı doğru inerse katlayarak da kullanabilirsiniz. Bakın şöyle gösterelim. Ben hiç öyle ince sayılarla uğraşmak istemiyorum derseniz eğer, bereyi katlayarak da şu şekilde kullanabilirsiniz. O artan fazlalık da bu şekilde giderilmiş olur. Bu yöntemi de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi 0-0 yapmak istiyorsanız eğer bu 22 santim ideal bir ölçü. Yetişkin için bu tabii ki. Çocuklar için de dediğim gibi internetten bakabilirsiniz ya da önceden kullanmış olduğu bir bere varsa onu ölçü olarak da kabul edebilirsiniz. Şimdi burada toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir bırakmış olduk ve yeteri kadar sık iğnemizi ördük. Burada şimdi dönüşümüzü yapmamız gerekiyor. Son sık iğneden sonra bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Çektiğimiz zincire dokunmuyoruz. Bir sonraki bakın başak şeklinde duran noktalar sık iğnenin tepe noktaları. Bu sık iğnenin dışta kalan kanadına batıyoruz. İlmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var. Sık iğne örüyoruz. Tekrar bakın sık iğnenin ikinci çizgisine ön gövde kanadına batıyoruz. Sıradaki sık iğnenin dışta kalan bakın dış kanadına batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var. 3'ünü tek seferde topluyoruz. Şimdi 1, 2, 3. çizgiye batıyoruz. 1, 2, 3. 3. çizgiye battık. Sıradaki sık iğnenin arka tek kanadına battık. İlk sırada zincirlere batıyorduk. Bu sırada sık iğnelerin dış kanadına batarak örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Yine aynı modeli bakın sıra sonuna kadar öreceğiz. Eğer ilk kez başlamışsanız, sıra sonunda nereye batacağınızı şaşırıyorsanız eğer, Sık iğnelerinizi kaç tane sık iğne ile başladınız, kaç tane ile bitirmeniz gerekiyor sayarak da ilk etapta alışana kadar, bu noktayı kavrayana kadar sık iğne sayılarını sayarak da yapabilirsiniz. Örneğin 12 tane sık iğne ördünüz. 12 tane sık iğne örerek bitişinizi yapmanız gerekiyor. Ama bakın oldukça belirgin. Bu son başak şeklinde görünen noktaya batacağız. Bakın 1, 2, 3. çizgiye batıyorum. Son noktaya batıyorum. 3 ilmeği çıkardık. 3'ün içerisinden geçiriyorum. Hafif de şöyle sıklıyorum bu kısım çok sarkmasın diye. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Yine zincirli noktayı bırakıyorum. Bir sonraki sık iğnenin bakın gelen noktanın dıştaki kanadına batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Yine sık iğnenin ikinci çizgisine batıp tekrar bakın bu dış kanadına batıyorum. İlmek çıkardım, sık iğne örüyorum. Yani burada bu uca kadar geldim. Şimdi bu uçtan ta ki bu uca kadar aynı yöntemle örerek buradaki uca kadar geleceğim. Sonra burada bıraktığımız zincirleri örgümüze nasıl dahil ediyoruz sizinle hemen paylaşacağım. Burada sıramızın sonuna geldik. Yine üçüncü çizgiye batıyoruz ve bakın başak şeklinde duran son nokta dıştaki kanadına batıp ilmek çıkarıp 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Şimdi bakın alt sırada görünen başak başak noktanın, yani şu sırada görünen noktanın hemen, yani şu son battığımız kısmın olduğu noktada zincirin şu kesik çizgisi var bakın. Şu nokta. Biz bu noktaya batıyoruz. Aynı üçüncü çizgiye batar gibi. Bakın ilmeğimiz burada. Buradaki çizgiye battık. Şimdi bırakmış olduğumuz zincirlerden sıradakine batıyoruz. Sıradaki zincire batıp ilmek çıkardık. 3 ilmek var, doladık. Üçünü tek seferde toplayarak buradaki örgüye bir tane zincir dahil etmiş olduk. Şimdi yine bakın 3 tane çizgi görünüyor. 1, 2, 3. Üçüncü çizgiye yine batıyoruz. Çünkü burada bir tane sık iğne ördük. Üçüncü çizgiye batıp bir sonraki zincire de batıp ilmek çıkarıp 3 ilmeğimiz var. Üçünü tek seferde toplayarak ikinci zinciri de örgümüze dahil etmiş olduk bu şekilde. Şimdi bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Zinciri bırakıp sıradaki bakın gelen noktanın arka tek kanadına, dış kanadına batıp yine sık iğne ile örgümüze başlıyoruz. Sık iğne ile başladık. İkinci çizgiye ön kanadına batıp buradaki dıştaki duran noktaya batıp yine aynı örgümüzü devam ettiriyoruz. Üçüncü çizgiye batıyoruz. Sık iğnelerimizi örüyoruz bakın bu şekilde. Dış kanatlarına batarak sık iğnelerin örgümüze devam ediyoruz. Bakın bu şekilde devam edeceğiz sıra sonuna kadar. Sıra sonundan sonra tekrar bu uca kadar geleceğiz. Tekrar bu uca geldiğimiz zaman burada tekrar iki tane sık iğneyi örgümüze dahil edeceğiz. Nasıl dahil ediyoruz? Hemen şu uçta şöyle göstereyim. Bu noktaya kadar öreceğiz. Sonra tekrar dönüp bu uca geleceğiz. Burada bakın buradaki etek kısmına kadar geldik. Tekrar dönüşümüzü yaptık ve buradaki bağlantı noktasına kadar geldik. Şimdi burada son batacağımız noktaya batıyoruz. Üçüncü çizgiye batıp son batacağımız bakın Sık iğnenin olduğu arka tek kanadına batıp sık iğnemizi örüyoruz. Bu şekilde son noktayı ördükten sonra hemen bakın altında kalan bu başak şeklinde duran sıranın hemen tepesinde bir çizgi var. Kesik çizgi var. Bu çizgiye direkt tığımızla batıyoruz. Bu bizim üçüncü çizgimiz oluyor. Burada batıp sıradaki zincire de batıyoruz. İlmek çıkardık. 3 ilmeğimiz var. Üçünü tek seferde topluyoruz. Tekrar 1, 2, 3. çizgiye batıyoruz. İkinci zinciri dahil ediyoruz bakın burada. İlmek çıkardık. Zincire batıp 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Bakın kavisimiz oluşmaya başladı. Tekrar bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Zincire dokunmadan bir sonraki ilmeğin dışta kalan kanadına batıp sık iğne, sonra sık iğnenin gövdesine batıp ikinci çizgisine ilmek çıkarıp tekrar sık iğne. Şimdi üçüncü çizgiye batıp tekrar aynı noktalara batıp sık iğne örmeye devam ediyoruz. Tekrar sıra sonuna geleceğiz. Dönüşümüzü yapıp buradaki bağlantı noktasına kadar geleceğiz. Buradaki son iki zincirimiz kaldı. Bunu da örgümüze dahil edelim. Sonra nasıl bırakıyoruz? Bir kez daha buradaki dilimleri nasıl oluşturuyoruz hemen sizlerle paylaşacağım. Buradaki bağlantı noktasına kadar geldik. Son sık iğneyi de ördük. Bakın hemen şu alt kısımda bulunan zincirin kesik çizgisine batıyoruz. Sıradaki zinciri örgümüze dahil ediyoruz. Bakın bu şekilde ilmek çıkarıp üçünü tek seferde topluyoruz. Sonra üçüncü çizgiye batıp buradaki son zincirinde bakın kesik çizgisine batıyorum. Bu son zinciri de örgümüze dahil etmiş oluyoruz. Tekrar sık iğne örüyoruz. Bakın bu şekilde kavis oluşmuş oldu. Şimdi burada ne yapacağız? Tekrar bir zincir çekip bu uca kadar gelmemiz gerekiyor. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki noktama batıp sık iğnemi örüyorum. Yine aynı şekilde hiçbir şey fark etmiyor burada. Yine aynı şekilde örgüme devam ederek sıra sonuna kadar geleceğim. Sıra sonuna geldikten sonra burada örgüme aynen devam edeceğim. Burada ne kadar zincir bırakmışsam burada o kadar ilmek bırakmam gerekecek. Şimdi burada sıramızı tamamlayalım. Şu orta kısma kadar gelelim. Ne kadar ne şekilde bırakıyoruz hemen sizlerle paylaşalım. Bakın burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi örüp tamamladık. Şimdi burada başlangıçta ne kadar zincir bırakmışsak burada da o kadar sık iğne sayısı bırakmamız gerekiyor. Burada ben 22 tane sık iğne örmüştüm. Şu nokta 22 tane sık iğneydi. Son 6 tane zincir bırakmıştım. Burada 22 adet sık iğne ördükten sonra burada yine 6 tane sık iğne noktası kalıyor. Şimdi burada yeteri kadar ördükten sonra saymamız gerekiyor. Bakın şu son noktadan artık burada ekleyeceğimiz, dahil edeceğimiz zincir noktası kalmadı, bitti. Bakın ördüğümüz nokta var. Bunu örmeye devam etmiyoruz. Burayı bırakmamız gerekiyor. Aynı zincir noktasını bırakmış olduğumuz gibi. Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane başak şeklinde örgümü bırakmış oldum. Burada bu noktayı bırakacağım. Bu kısma kadar geldim. Sonra tekrar dönüş yapıp bir sıra daha örüp burada ekleme yapacağım. 2 tane ekleyeceğim. Aynı zinciri nasıl eklemişsem aynı mantıkla eklemeye devam edeceğim. Fakat sizler burada artık ekleyeceğiniz nokta kalmadı. Bakın yeni bir sırayı örmeden burada ölçümüzü nasıl belirliyoruz?
Burada diliminizi ördünüz. Kendi sayılarınıza göre, ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, buradaki belirlediğiniz sayılara göre ördünüz. Artık dahil edeceğiniz zincir noktası kalmadığında şurada ölçüm yapmanız gerekiyor. Bakın bu zincir, dahil edeceğiniz zincir kalmadı. Etek kısmına kadar, ilk başladığımız noktaya kadar bakın şu şekilde ölçmeniz gerekiyor. Bu 10 santim oldu. Bu bende bakın şöyle ölçtüğüm zaman bu bende 22 santim. Ki yetişkin içinde bu 22 santim ideal olarak söylemiştim bunu. Sizler berenizin boyunu istediğiniz ölçülerde bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi artan zincirleri sonradan sökebilirsiniz. Ya da çok fazla ördünüz, şu kısım katlanabilir. Bu şekilde de alternatifler uygulayabilirsiniz. Şimdi burada artık yapacağımız işlem, buradaki bırakacağımız zincir sayısını belirledik. Sık iğne sayımızı belirledik. Bundan sonra düz bir şekilde örerek devam edeceğiz. Burada her defasında ekleyeceğimiz zincir sayısı bittiğinde tekrar bakın sıramızı örüyoruz. Tekrar sıraya başlıyoruz. Burada artık ekleyecek zincir kalmadığı için tekrar 6 tane sık iğne bırakmamız gerekiyor. Burada 6 tane sık iğneyi bıraktım. Son sık iğneyi ördükten sonra bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Zincire değil, ilk gelen noktaya batıp sık iğne, tekrar bakın aynı modele devam ediyorum. Şimdi burada modelimi sık iğnelerimi aynı şekilde örüyorum. Tekrar bir zincir çekip örgümü çevirip buradaki uca kadar geleceğim. Şimdi buradaki noktayı sık iğneleri nasıl dahil ediyoruz? Aslında zincirle tamamen aynı. Sadece zincire değil, burada yine şuradaki kesik çizgiye batacağız. Bakın buradaki kesik çizgiye batacağız. Sıradaki sık iğnenin dış kanadına batıp 3 ilmeği tek seferde yine aynen toplamış olacağız. Ama bu noktayı da göstermek istiyorum. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Bir sonraki sıraya geçip şu noktayı buradaki bıraktığımız 6 tane sık iğneyi 2 2 örgümüze nasıl dahil ediyoruz hemen sizlerle paylaşalım. Bakın buradaki son sık iğneyi de ördük. Şimdi zincirli noktanın başak şeklinde duran noktanın tepesinde bulunan bu kesik çizgiye batıyorum. Burada sıradaki bakın bırakmış olduğum sık iğnenin dışta kalan kanadına batıyorum. İlmek çıkardım. 3 ilmeği tek seferde topluyorum. Tekrar yine 1 2 3. çizgiye batıyorum. Sıradaki bırakmış olduğum sık iğnenin dışta kalan kanadına batıp ilmek çıkarıp 3 ilmeği tek seferde topluyorum. Bakın 2 tane eklememi yapmış oldum. Eklemeyi yaptıktan sonra bir zincir çekip tekrar örgümü çeviriyorum. Zincir değil diğer noktaya batıp sık iğnemi örüyorum. Yine aynı örgüye devam ediyorum. Bakın burada sık iğnelerimizi örerek burayı da dahil etmiş olduk. Bakın sıra sonuna kadar öreceğiz. Tekrar dönüşümüzü yapıp bu noktaya geldiğimizde yine şu son noktaya da batıp buradaki kesik çizgiye batıp yine arka tek kanada batıp 3 ilmeği tek seferde toplayacağız ve 2 tane sık iğne eklemiş olacağız. Son 2'yi de ekleyerek tekrar 6 tane sık iğne bırakacağız. Her dilimi bakın bu şekilde dahil ederek bu kavisleri oluşturmuş olacağız.
Burada ben bakın örgümü yeteri kadar enini uzattım. Burada dilim sayısı hiç önemli değil. Yani burada kavisli olan dilim sayısı hiç önemli değil. Siz de ne kadar oluyorsa o kadar yapabilirsiniz. Yani baş ölçünüze göre enini ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Ben de eni 24 santim oldu. Bakın burada hemen diğer tığımı alacağım. Burada bakın artan zincirlerim de olmuştu benim. Burada bu sayıları ayarlarken buradaki artan zincirlerimi hemen söküyorum. Bakın son zincire kadar söktüm ve burayı kilit yaptım. Şimdi burada örgüme devam ediyordum. Dilimi bitirdim bakın. Eni istediğim ölçüye geldi. Dilimlerimi ayarladım. En istediğim ölçüye geldi. Boyunu ayarlarsanız enini de çok rahat ayarlamış olursunuz bunun. Eni istediğim ölçüye geldikten sonra artık bu iki ucu birleştirmem gerekiyor. Bakın burada bitiş yaptık. İki ipin ucu da bu noktada. Düz bir örgü düşündüğünüz zaman bu etek kısmı olduğu için, yani başlangıç noktası olduğu için burada bitirmemiz lazım örgüyü düz bitirebilmek için. Burada son iki sık iğneyi de dahil edip örgümü tamamlamış oldum. Şimdi bu iki ucu birleştirmem gerekiyor. Bakın şu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. İlmeğim burada. Burada bir zincir çekmiştim. Bu zinciri söküyorum. Sık iğneden sonra ilmeğim burada kalıyor. Şimdi burada baktığım zaman bakın şuradaki ilk başlayan zincir. Burada 6 tane zincirimiz vardı bıraktığımız. 2, 4, 6 zincir. Bu ilk zincirin şu içte kalan kanadına batıyorum. Bakın burada içte kalan kanadına batıyorum. Buradan ilmek alıyorum. Ve diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bakın mevcut olan ilmekten kaydırıyorum. Buradaki noktayı bağlamış olduk. Bir sonraki ilmeğe batıyorum bakın. Bir sonraki ilmeğin dıştaki kanadına batıyorum. Karşıdaki parçanın zincirin içteki kanadına batıyorum. Birinin dışından birinin içinden batarak ilmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Bakın bunun şu öndeki parçanın dış kanadı, içteki diğer parçanın da içteki kanadına batıp ilmek çıkarıyorum bu noktadan ve diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bu kaydırmaları da yaparken örgümüzün ayarında olmalı. Çok sıkı sıkı yaparsanız bu nokta kasma yapar. Aşırı gevşek yaparsanız da böyle güzel durmaz. Mutlaka ördüğünüz ölçüde ayarda yapmaya dikkat edin. Bakın burada bir dikiş gerçekleştiriyoruz. Eğer bu şekilde yapmak, tığla birleştirmek zor gelirse dikiş ipiyle de özür dilerim, dikiş iğnesiyle de dikerek de bu iki ucu birleştirme yapabilirsiniz. Hangisi kolay geliyorsa. Burada sıra sonuna kadar birleştirmemizi yaptık. Burada ipimizi yeteri kadar kesiyoruz. Son noktaya battıktan sonra bir zincir çekip bu noktayı sıkıladıktan sonra bu ipi daha küçük numaralı bir tığ ile ara noktalardan geçirerek gizlemiş olacağız. Gizledikten sonra artan ipimizi keserek çıkartacağız.
Bu noktayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi burada bakın birazcık ip bırakmıştık başlarken. Bu ipi bu tepe noktasını toplayabilmek için bırakmıştık. Şimdi bu ara noktalardan şu bakın sık iğnelerin olduğu, şu kesik çizgilerin olduğu noktalardan batıyorum. İpimi bu noktalardan geçiriyorum. Şöyle uygun boşluklardan. Bunu isterseniz bir dikiş iğnesi yardımıyla da yapabilirsiniz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde ara noktalardan geçireceğim. Bakın bu tepeyi çektiğim zaman orta kısım kapanmış oluyor. Tamamen kapatmış olduk bakın. Bu şekilde tepe noktasını topladık. Şimdi bu ipi sabitlememiz gerekiyor. Şöyle uygun bir boşluğa batıyorum. Sıkılamamızı yaptıktan sonra ipimi buradan alıyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Bakın sıkıladıktan sonra bir zincir çekip bu noktaya kilit uygulamış oluyorum. Şimdi ters çevirdiğimiz zaman bakın tepe noktası bu şekilde görünmüş oluyor. Bu şekilde sonradan fazla kalan iplerimizi de temizleyerek bitirmiş olacağız. Bakın bitiş kısmı bu şekilde oldu. Beremizin diğer kısımları da bu şekilde. Dediğim gibi bu başa oturan bir bere. Sizler istediğiniz boyutlarda, ölçülerde yapabilirsiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.